Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma, evime ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlerle beraber Airfryer'da kanat yapacağız arkadaşlar. Soslu kanat, ızgara tadında oluyor. Çok harika bir lezzet. Şimdi bunun için şöyle yarım yemek kaşığı şöyle biber salçasını aldım. Tavsiye ederim arkadaşlar. Harika oluyor. İnanın ki çok güzel oluyor. Daha önce ben bunun videosunu paylaşmıştım. Ben biraz daha salça koydum. Biber salçası olursa daha güzel oluyor. Ben onu normal fırında yapmıştım. Bir tatlı kaşığı kadar sarımsağı rendeledim. Buna zaten lezzetini veren sarımsağı oluyor. Şöyle biraz sıvı yağ ilave edeceğim arkadaşlar. Şöyle yeter. Zaten tavuğun kendi yağı da var ama yine de şu kadar bir yarım yemek kaşığı kadar ilave ettim. Şimdi buna ilave olarak pul biber koyacağım. Çok fazla bir şey ilave etmiyoruz. Şöyle baharatını istediğiniz miktarda koyabilirsiniz. Biberi acı diye aldım ama çok fazla bir acısı yok. Onun için 2 çay kaşığı biber ilave ettim. Şimdi tuzumu ilave edeceğim. Tuzumu da yine şöyle kendi damak zevkinize göre. Çok fazla atmayacağım çünkü salçam zaten tuzlu. Biraz da karabiber ilave ediyorum arkadaşlar. Şimdi şu kaşığımı şuradan alıyorum. Şöyle malzemeleri bir karıştırıyorum. 1 kilo tavuk kanadım var. Şöyle bunları da ilave ediyorum. Dediğim gibi bunu fırında da yapabilirsiniz. İyice karıştıracağım bunu.
Eğer vaktiniz varsa bir gece önceden de yapıp buzdolabına koyabilirsiniz. Bu sosuyla arkadaşlar ne kadar çok dinlenirse o kadar lezzetli oluyor. Ben bu şekilde hazırladım. Yaklaşık 4 saat kadar bekleyecek ama vaktiniz yoksa da fark etmez. Ama ne kadar bekletirseniz o kadar güzel oluyor. Evet. Şimdi ben bunu şöyle ağzını da kapatacağım arkadaşlar. Bu şekilde buzdolabına koyacağım. 3-4 saat bekleyecek. 4 saat zaten zamanım var. Yaklaşık 20 dakikada da pişiyor arkadaşlar bu. Onun için şimdi dolaba kaldıracağım. Size kızartacağım zaman, airfryer'a koyduğum zaman tekrar göstermeye devam edeceğim. Arkadaşlar 4 saat dinlendirdim. Dediğim gibi eğer zamanınız varsa ne kadar çok dinlendirirseniz o kadar güzel olur. Ama yoksa yapıp hemen de fırına verebilirsiniz. Şöyle şimdi ben bunu kapatıyorum. Şimdi çalıştıracağız. Önce airfryer'ı açtım. Şöyle arkadaşlar tavuk moduna getirdim. Şöyle 175 dereceye getirdim. Dakika olarak 20'ye getirdim arkadaşlar. Şimdi çalıştırıyorum. Yalnız biraz sonra durduracağım. Sizlere de göstereceğim. Bir alt üst yapacağız. Şimdi bu şekilde biraz kızarsın. Arkadaşlar 10 dakika kaldı. Şimdi ben kapatıyorum. Durduruyorum. Şimdi açıyorum. Bakın çok şahane oldu. Şimdi ben bunu şöyle bir alt üst edeceğim. Hepsini çevireceğim. Aslında çevirmeden bile gayet güzel her tarafı kızarır. Çünkü arkadaşlar tam çevirirken şarjım bitti. Başka videoyu silmek zorunda kaldım. Kızım onu silerken ben bunları çevirdim. Şimdi bakın hepsini çevirdim. Tekrar kapatıyorum. Düğmeye basıyorum. Kalan 10 dakika devam ediyor.
Şöyle arkadaşlar bakın muhteşem oldu. İnanın ki o kadar güzel oldu ki mangalda yapılmış gibi şahane bir lezzeti oldu. 20 dakikada tamamen kızardı. Şöyle bir de çevireyim dilerseniz alt tarafını tekrar göstereyim sizlere. Bakın zaten alt üst yapmıştık. Bakın. Evet, çok güzel oldu. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar videomu. Sizler için denediğim, gerçekten sürekli yaptığım tarifleri paylaşmak istiyorum. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma ücretsiz olarak abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir videoda, yeni bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.